Şimdi e, bir İrem Kanan gerçeği var Acun Bey. E, sosyal medyada hatta şöyle yorumlar var. Her eve lazım, gerçek sporcu gibi yakıştırmalar da yapılıyor. Ayak tenisinden futbola, voleybola her yerde de e, etkili ve başarılı olduğunu biliyoruz. Size sormak istedik. İrem Kanan'ı biraz dinleyebilir miyiz? Çok kısa. Hayatınızın ne noktasında?
Ya İrem şöyle muhabirlikten arkadaşım zaten. Ondan sonra e, hani ilk projelerimizden biri hep beraberiz. E, şöyle anlatayım zaten. Yol arkadaşım. E, benim muhabirlikten gelme, o dönemden gelme bir sekiz on tane zaten kemik kadrom var biliyorsun. Hani bu kemik kadrodan biri de İrem. E, İrem'le çok uzun bir yolu beraber yürüdük. E, başarıları beraber yaşadık. E, birçok alanda. E, yani şöyle söyleyeyim. E, İstanbul'da çok spor aktivitesini beraber yapıyoruz. Spora karşı aşırı bir ne diyeyim merakı da var diyeyim ama daha çok böyle yeteneği var. Bazı insanda olur ya, mesela rahmetli Can Bartu biliyorsun basketboldan futbola dönmüş. Basketbolcudan futbolcu olmuş. Yani böyle bazı özel insanlar vardır. Her spor elinden gelir. Olağanüstü bu konuda yetenekli. Ama şöyle baktığın zaman aslında bizi şöyle çözmen lazım. Hiçbirimiz on üzerinden on ya da dokuz değiliz. Ee, yani belki sekiziz, yediyiz, altıyız ama bir araya geldiğimiz zaman Voltron oluşturma diye bir şey vardı ya zamanında. Bir araya geldiğimiz zaman aslında bir güç oluşturuyoruz. Yani futbol maçı mesela yayınlanacak. Orada seyredersin. Esat bireysel olarak baktığın zaman hani bu ilk maçta da seyrettim zaten, böyle yıllardır oynarız zaten beraber. Hani yetenek olarak on üzerinden beş dersin Esat'a. Ama Esat'ın bizim takımda bize olan katkısı on üzerinden dokuz. Çünkü zekayı yetenekle birleştirdiğin zaman İrem için de aynı şeye dikkat et. Voleybol olsun, futbol olsun. Anormal bir deparı var mı? Yok. Böyle üç kişi yatırıp kaldırır mı? Kaldırmaz. Ondan sonra ne bileyim e, acayip derecede böyle hiç kimse geçirmeyen bir adam mı? Değil. Ama duracağı yeri çok iyi bilir. Hepimiz e, kapasitemizi e, bir buçuk katı, iki katı kullanabiliyoruz. Çünkü bir takımız biz. Yani televizyoncuktaki takım olayını aslında sana şunu da söylemek istiyorum. Televizyoncu, televizyonculukta başarıya ulaşan bizim ekip ve takım olayını aslında aynısını e, spor müsabakalarında da birebir sergiliyoruz. Herkes görevini çok iyi biliyor ve ne fazlasını yapıyor ne aşağısını.
Sizin son vuruşlarınızı ne yapacağız Acun Bey? Niye bu kadar iyi ya? Çalışıyor musunuz? Hangi ara vakit buluyorsunuz? Ne zamandan beri iyiydi?
Ya benim aslında pas yeteneğim çok yüksek. Şöyle bir olay var. Ben futbolda ayak içini kullanıyorum. Ayak içini kullandığım için normal futbolcular ayağın üstüyle topa vurur yüzde doksanı.
Ayak üstüyle vurdukları için futbolcuların toplar mesela otuz metreden kaleye gidebilir. Ben ayak içiyle vurmaya alıştığım için e, ayak içi vurma kabiliyetim e, çok ciddi yüksek. Hani fiziksel olarak böyle anormal zaten e, tempoluyum, acayip oynarım diye demem. E, ne bileyim e, dünyanın en iyi çalım atanı falan değilim. Böyle çok üst düzey futbolcuyum diye değerlendirmiyorum. Ama e, bir de şöyle, şöyle bir özelliğim var. Topu ayağıma aldığım zaman sahanın içerisinde kim neredeyse aynı anda görebiliyorum. Bu Allah vergisi bir e, yeteneğim benim. Yani ben topla buluştuğum zaman sahayı da görebiliyorum aynı anda topu sürerken.
Genel,
Bu e, Allah'ın bana lütfu, onunla zaten futbol kalitemi yukarı çıkarabiliyorum diye düşünüyorum.
genelde o numaraların özelliğidir. Evet, kesinlikle çok kreatif bir hareket o.
Bu arada pazar akşamı da iddialı bir maçımız var, seyredersin.
Tabii ki. Ee, iddialı kaybettiğiniz maç olmuyor genelde ya. Bu işte de bir şey arıyorlar ya böyle, neden kaybetmiyor.
Yani kaybedebiliriz ya. Yani kayb kazanma kaybetmesi yani ama biz Acun Medya olarak tabii her zaman iddialıyız. Ama bu yarışmacı grubu da çok sert ve iyi bir futbol kapasitesi var. Sercan'ı konuşmaya gerek yok. Ardahan çok iyi. Yani açıkçası pazar günü zorlanırız yani. Belli olmaz ne olacak.
Siz diğer medya gruplarıyla da e, şeyler çok başarılı olup hatta çok böyle sofistik başarılar elde ettiniz. E, pandemi sonrası için de Hürriyet ailesi olarak burada <laughs> hatırlatalım kendimizi.
Yani maç mı yapmak istersiniz?
E, çok isteriz.
Emin misin?
E, sizin karşınızda iddialı olmak lazım Acun Bey.
Yani on üzerinden kaçsın sen takıma bir puan ver.
E, sizin kimleri çıkartacağınız önemli.
Yani kimi çıkartayım?
<laughs> Şimdi aklında Mesut Özil'ler, Ardalar döndüğü için.
Ay asla, asla. Şöyle yapalım mı yani? Ben yani e, Acun Medya bünyesinden bir takım çıkarayım. En temizi olur aslında.
Evet.
Acun Medya bünyesinden yani sizin takıma karşı hani e, bir oyuncu arayışında olmam gerektiğini çok düşünmüyorum açıkçası.
<laughs> Teşekkür ederiz hocam.
Yani
Sonuçları paylaşabiliyoruz ama değil mi?
isteklisin yani. Tamam, benim saha var zaten. Benim sahada oynarız istiyorsanız.
Tamamdır. Sözünüzü alalım buradan o zaman. Ee, şimdi merak edilenler de e, Fenerbahçe tarihinde bir maçın skorunu değiştirmek isteseydiniz hangi maçı değiştirirdiniz diye sormak istiyoruz. Aklınıza gelen var mı?
Var.
Paylaşabilir misiniz?
Ee, paylaşabiliriz evet. Denizli Spor maçı.
Ee, evet, bu cevabı bekliyordum aslında. Evet, tahmin ediyordum. Teşekkür ederiz samimiyetiniz için.
Ama e, bu arada şunu da söyleyeyim. O maçın adil olduğunu düşünmüyorum.
Yani o gün adaletin Türkiye'ye gelmesini isterdim açıkçası. Çünkü e, maçtaydım ve maç sürekli olarak konfeti atılmasından dolayı durdu. Şimdi sana soruyorum. Bir maç kaç kere durabilir? Yani bir futbol oynuyorsun, devamlı konfeti atılıyor. Maç devamlı duruyor, devam ediyor. Duruyor, devam ediyor. Bu kaç kere olabilir bir maçta? Hani bugün Şampiyonlar Ligi'nde bir maçta konfeti atılsa, futbol kuralları her yerde aynı benim bildiğim kadarıyla, doğru mu?
Doğru, haklısınız.
Şampiyonlar Ligi'nde bir maçta konfeti atılsa, ondan sonra maç dursa, sonra bir daha atılsa, bir daha dursa, kaç kere olur bu?
Yani haklısınız. <laughs>
Bilemiyorum, haklı mıyım, haksız mıyım ama e, adını sen söyle. O biraz e, haksızlık oldu gibi geliyor bana.